Gençler bug oldu. Abi bu nasıl bir şey? Bedlion'dan adamla Bedlion'dan şey olduk lan. Bakın gençler Skyblock'tayım. Skyblock'tayım, gözüküyor şurada IP falan şurada. Lan oğlum nasıl bu bir bu? Siyah siyah. Sen ne düşünüyorsun lan? Mustafa.
Ya tamam, Badlion'a gel.
Baglıyorsun mu? Oğlum bak Bedlion lan. Bir dakika Bedlion'a geçeyim. Allah yine şey gibi.
Ya videoyu çekecek mi?
Çekiyorum zaten oğlum şu an.
He.
Oğlum o nasıl bir bug lan? Hı, yani bir dakika burada at bir de. Bak yine geliyor.
Başka bir server'a gir.
Bak
Spine PvP'ye gir.
şeye gireyim, MSS'ye gireyim, MSS'ye at. Oğlum nasıl bir bug lan? At bakalım. At aga.
Geldi mi?
Gelmedi. Aga MSS'de yemiyor. Bakın Skyblock'a giriyorum. Bak bir dakika IP'yi de göstereyim hatta. Bakın IP şurada.
Oğlum bandikamı kapat. Sesin çok kötü geliyor.
Ne?
Sesin çok kötü geliyor.
Kapa o zaman hoparlörü. At abi.
Noob aga.
Ha gelmiyor aga.
Noob aga nerede lan?
Artık yok değil mi? Oğlum nasıl bir bug'tu lan? Neyse gençler görüşürüz, ben bunu kanala atarım. Açtım bir de. <laughs> Engel.
Göster. Oğlum göster videoyu.
Yani engelliye bakın.
Yemin et.
Gençler yetişen engelli oldu, hızını aç. Koş lan yetiş.
Ekran paylaşımı açıyorum. Al hüzünü varsa şerefsizin. Bak.
<laughs> Gençler koş bir koş. Koş bir.
Bak bak ekran paylaşımına bak hiç.
<laughs> Koş koş.
Oğlum ekran paylaşımına bakar mısın?
Tamam bakacağım, koş bir sen şöyle bir. Koş. <laughs>
Amına koydum ekran paylaşımına bak.
Gençler.
La Skype'a baksana.
Bir dakika. Merhaba arkadaşlar, ben Resul, bugün sizlerle USG'deyiz. USG değil. Ne lan bunun ismi? Bedlion'dayız.
Arena bir.
Bedlion'a nasıl USG dedim ama. <laughs> Yarım saattir yetişenle izliyoruz, oynuyoruz ama çok eğleniyoruz. Bu USG atıyoruz bu arada gençler. Ayarlarım da şurada hemen göstereyim size. Hay sokam. Ayarlarımı da şöyle hemen durdurup bakarsınız. <laughs> Yetişcan Tahir. <laughs>
<laughs>
Biliyor musun sana?
Neyi?
Tahir miydi lan o şeyin adı neydi?
<laughs> Yine saçmaladım.
Söylesene, videonun içine koyarım.
Anlamadım ki dediğini kanka.
Yani neydi o, Tahir miydi şey diyordu ya.
Muharrem mi?
Muharrem. <laughs> Gidiyor Tahir diyor bana.
<laughs> Terk edecektim bak.
Ay Yetişcan. <laughs> Neyse bu arada bu videoda böyle garip grup sesler olsa kusura bakmayın, bizim şeyimiz var.
Troll yani biraz.
Yani bu video bayağı bir troll olacak.
<laughs>
<laughs> Oğlum benim mikrofon ırzına geçilmiş gibi duruyor lan.
Vallahi şey geliyor bazen. Ne? Üflüyorsun ya mesela. O geliyor. Neyse sen de anlamadın dedin.
Burada mısın lan?
Ne kadar komik ya.
Tabii sen gibi mallardan bunları anlamasını bekleyemeyiz, değil mi? Ne kadar komik.
<laughs> Terk edecektim.
Muharrem Muharrem.
Marem, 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 ma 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 Marem, ma ma Marem. Neden sevdin beni beni? Niçin sevdin beni beni? Ayrılacaktık madem, terk edecektin madem. Neden sevdin beni beni? Niçin sevdin beni beni? Ayrılacaktık madem, terk edecektin madem. Marem, marem, marem. Yanakların sanki badem. Sevmesen bile beni, hiç sevmesen bile beni. Seviyorum, seviyorum, seviyorum seni halen halen. Ah Marem, yaktın beni Marem. Ah Marem, yıktın beni Marem. Marem, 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 ma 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 Marem, ma ma Marem. Neden sevdin beni beni? Niçin sevdin beni beni? Ayrılacaktık madem, terk edecektin madem. Marem!
Muharrem.
Muharrem. Terk edecektim madem.
<laughs> Gençler. Siz anlamadınız ama ben videoyu koyarsam iyi, güzel olur, anlarsınız siz.
<laughs>
Terk edeyim. Açın izleyin o videoyu, gözünü seveyim, çok komik.
Bir de asansörde kalan çocuk vardı, hatırlıyor musun?
Ne?
Asansörde kalan çocuk.
Baba. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Alo, salon asansörde kaldık ya.
Baba.
Tamam sus. Tamam. Alo, salon asansörde kaldık ya.
Baba.
Baba.
Baba. <laughs> Bir tamam geldi aklıma. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber. Allah <laughs> şey biliyor musun sen? Sahte hoca.
Oku bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke Allah'ım tebarek esmik tella ceddük cella ila la gayruk.
Bir de İhlas'ı bir okuyabilir misin?
Onu okuyamam abi. Yalan söyleme. Bu kulhüyüm mü?
He.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samet, lem yelid lem yelid ehad. Allahu samet.
İnna atayna.
Kel kevser. İnna atayım okuyayım.
He.
Bismillahirrahmanirrahim. İnna atayl kel kevser fesallare ke Rabbi.
Maşallah maşallah.
Ya heyecanlanıyorum amirim, aslında biliyorum yani ya.
Heyecanlanıyorum. O kadar yeter.
Heyecanlanıyorum ya.
Bir de yeniden baştan. İnna
Bismillahirrahmanirrahim. İnna târi kel kevser ve kel kevser
Ve sallili.
ve salli yok ya öyle değil.
Sen hafızlığı nerede bitirdin?
Öyle değil. Bir şuraya bir bakayım amirim.
Ha bir bak bakalım hadi.
Bir bakayım, onu aklıma gelir.
Hafızlığı nerede bitirdin sen?
Ay, <laughs> O
<laughs> Neyse o bir dakika aklıma gelmedi. <laughs> Biliyorum ama söyledikleri aklıma gelmedi.
Sübhaneke, Sübhaneke,
Diyor şunu oku diyor, tamam diyor, okuyayım diyor. Neydi o ya? Neydi o?
Sübhaneke'yi okumaya çalışıyor. Oğlum demiyor mu? Allah.
<laughs> Ha böyle şey. Arkadaşlar o sırf muhabbetine girdik biz bu oyuna, haberiniz olsun değil mi?
Yani.
Değil mi Yetişen?
Aynen.
Konu da yok bugün öyle bir konuşalım gülem eğlenelim dedik. <laughs> Ya Yetişen.
Memnun beri gülüyoruz hep.
Oğlum var ya sen oynarken çok troll oldu ya. Aa, İnşallah yine shift'e çıkar da videoda. <laughs> Açtım video. <laughs> Engel.
Göster. Oğlum göster videoyu.
Yani engelliye bakın.
Yemin et.
Gençler Yetişen engelli oldu, hızını aç. Koş lan Yetişen.
Ekran paylaşımı açıyorum. Al hüzünü varsa şerefsizin. Bak.
<laughs> Gençler koş bir koş. Koş bir.
Bak bak ekran paylaşımına bak. Hiç.
Koş bir koş.
Oğlum ekran paylaşımına bakar mısın?
Tamam bakacağım, koş bir sen şöyle bir. Koş.
Amına koydum ekran paylaşımına bak.
<laughs> Gençler.
La Skype'e baksana.
Bir dakika.
Onu başa koyabilirsin ha.
Ha koyayım tamam. Zaten öyle yapacaktım galiba.
Ya.
Oğlum canım azalmamış ki, ben neye kaçıyorum?
<laughs> Vurmuyor da.
Bu arada gençler modla girdim. Hop şöyle bir Katniss.
He. Can o kadar dolu kalbim var ki Katniss atacaksın değil mi? What the fuck? No.
Oha lan, videoda izlersen orada bir tuhaf bir şey oldu.
<laughs>
<laughs> Oğlum ben zaten her video girişte bir şey oluyor arkadaş. O şeyi de başa koyayım ya, ne vardı ya, Bediyon'u buga soktum.
O aynen aynen.
<laughs> Tamam onları ikisini başa koyalım.
Bekliyorum bu gazı.
<laughs> Abi büyük fail ya. Video başlayacaktık bir de orada ha, haberin olsun.
<laughs> Bekliyorum bu gazı.
Tam başlıyoruz video, abi dedim bir dakika bekle, Skyblock'tan çıkayım Bediyon'a geleyim dedim. Hani adam şeyden Bediyon'a invite atıyor, Skyblock'tan çıkıyor.
<laughs>
<laughs> Ya bu nasıl gülüş? Konsantre olamadım. Konsantre. Tamam oğlum, tamam tamam uzatma. Terk edecektim madem. <laughs>
Bu videoda bayağı saçmalayacağız ha.
Oğlum inşallah telif yemez değil mi lan onlar?
Yoklayamaz. İnşallah.
<laughs> Muharrem. <laughs>
Müzik inşallah telif değildir. Ya, o müzik telifi değildir inşallah. Yoksa sıçar.
Oo, patates.
Patates
Patates!
Aklıma geldi şey. Bozok geldi aklıma. <laughs> Patates.
<laughs> Mis gibi. Vallahi
O gün o video ama video diyorum şey Survival diyorsun o akşam aklıma geldi şimdi.
Ha?
İşte kime de değil la o lafı bilmiyorum da. Selamun aleyküm hayırlı işler Antep kızları bol işte. <laughs> Onu da koyacağım dur. Oğlum iyi montajlı olacak ha bu.
<laughs>
Abi ana amına koy. <laughs> Babanın amına koy.
Ya benim bugün babam öldü lan. Babam, babam ya babam.
Baba!
Babanın amına koyayım.
Nasıl?
Takır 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 takır.
Uf ya.
Onu da koyacağım abi.
<laughs> Hepsini koy.
Yok çok şey hani koyacağım diyorum ki çünkü unutmayayım şeyi montajda. Neyse bu arada bu skinle devam edeceğim birazcık bayağı bir süre.
Skinine bakabilir miyim? Görmemiştim.
Gel bak. Ama yani kızların için olmaz. Belki kız vardır Ziyeciğim.
Setini çıkart lütfen. Olmaz.
Ya vurma oğlum.
Dur bakayım.
Ya! <laughs> Ya gına.
Ne yap?
Ya kendi kendime öldüm ya. Ya yetişeceğiz sana güvenirim siksinler.
Öl Batliyon, öl Batliyon, öl Batliyon.
<laughs> Öl badliyon, öl badliyon. Dırırı.
Batliyon öldürüyorlar yazık.
Aa oğlum harbiden öl badliyon diyorlar ha.
<laughs> MCSG sayfası.
Vallahi. <laughs> Allah ben anlamam pek. Bir de Türkçe yazıyorlar ya.
<laughs> Batliyon sahibi diyor. Gelin lan kapatıyorum sizin için hemen.
<laughs> Tamam lan.
<laughs> Tamam siz üzülmeyin, kapatıyorum ben yarın.
Gerçekten hata yaptım biliyorum ama ağzıma sıçtı yetişen. <laughs> Karga. Ya vurma. <laughs> Gençler F5'e bastıydım orada görürsün. Orada nasıl bir şey oldu görürsün. Yarım kalbim vardı.
<laughs> Öl artık. Sıçta.
Orada nasıl oldu, nasıl bir şey oldu görürsün bak. Rekal burayı.
<laughs> Of,
Orada yarım kalbim var, geri giderek Golden Apple yiyorum ya <laughs> adam atladı.
dur, yanaklarım kızardı.
Oğlum benim yanaklar artık estetik olması lazım. <laughs> Yamuk yumuk kaldım anasını. <laughs> Ya artık ciddiyedik falan. Ciddiyetlik ne ya? Ciddiyetlik. O da doğru söylemedim galiba.
<laughs> Yo, Muharrem niye aklımdan çıkmıyor?
Ya 7 gündür aklımda kaldı anasını satayım.
Lan! Ahmet abinin Alo şarkısı.
<laughs>
Orta tuşu hatırlıyor musun?
Neyi?
Orta tuşu.
Anlamadım lan.
Orta tuş orta.
<laughs> Şimdi geldi aklıma.
O keşke video.
Anladım aslında ama anlamadım aslında da yani kafama. Lan neredesin? <laughs> Dönüp duruyoruz aslında. Adamlar kusacak şimdi ekrana doğru.
<laughs> Çok gözümü kör oğlum.
Ya orta tuş var ya. <laughs> Gençler bir dakika, öldürmeye de bir anlatayım orta tuşu.
Sizde var mı orta tuş?
Gençler şimdi Ahmet abi böyle yaş çekiyor ya. Orta tuşu var ya, orta tuş şey mouse'daki. Adam tam atacak, yarım kalp var bende. Adam böyle yaptı, suyu koydu yere. <laughs>
Adam diyor bu orta tuş yok mu yok mu diyor.
Sizde orta tuş var mı diyor bir de. <laughs>
Var mı sende?
Var mı abi? Bizde yok diyoruz var ya, trollüyoruz.
<laughs> Vallahi mı diyor bir de.
Yarım kalbim var la.
<laughs> Benim de bir kalbim var.
Bari.
Muharrem! Muharrem!
Oğlum o şarkıyı ben bilmiyordum. Bir açayım dedim bir akşam yine hani
Zaten klibiyle komik oğlum o.
şey yeni hani biliyorsun değil mi, anlattım sana. La izliyorum anasını satayım, bir gülüyorum bir gülüyorum. <laughs> Tipik tipik hareketler var elemanın. Gülmek isterim.
Ya!
Lan oğlum.
Ananı! Kendime de lav döktüm ha deminden.
<laughs> Terk edecektim var.
<laughs> Niye birden sustum?
Lan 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 lavım nereye gitti? Hatice lavı getir Hatice. Düşünsene gerçek hayatta kovanın içine lav koyuyor, kovanın altı deliniyor falan.
Yo vallahi mi, ciddi misin?
Kova kova. K değil G ile.
Oha. <laughs>
Ay, karga gibi. Ay götüm.
Ya yeme işte yeme. Dur ben de yiyeyim la, bir kalbim var sana tarlanıyorum ha. Şimdi bir kalbi deyince gaza geliyor reis tabi.
Ay.
Terk edeceksin.
Ay götüm olmadı taktiğim. Muharrem. Terk edecektim Muharrem.
Beni.
Abi iyi oynadık ama ya. Aga başka var mı böyle aklımıza gelen? Daha araya koyarım da komik oldu.
Alo alo.
<laughs> Ya onu koysam kesin şey yerim ha, ben telif yerim sesten dolayı. Gençler yazın alo alo aşkım susma.
Kanka o videoya reklam koyma, telif yemez.
Yazın onu bir bakın şey YouTube'a.
Kanka yemezsin lan, kaç yıllık şarkı nasıl?
Oğlum yıllık da olsa anasını satayım adam bizim. Aaaa! Kargayı bağırdım yine.
Kanka oraya karga sesi ekle. O yarım kalp var.
Bende de anasını satayım.
<laughs> Tamam sen de sen de.
<laughs> Attın ya, yarım kalp hiç çıkmadı. <laughs> O ok attın ya bana. Hiç düşmedi yani, orada da yarım kalp vardı.
<laughs>
Bakarsın şey videoya, çok şela oldu anasını. Sen bu videoyu var ya yavaşlata yavaşlata izle.
İnceliye inceliye.
Cinsiyetlik içerir falan. Ne alakaysa. Ne alaka lan? Ha, hayır.
Tamam. Oh oh.
Oraya karga sesi ekleyeceğim aga. Evet, evet dayı se. <laughs>
<laughs> Konuşamayan Ersoy'un dramı. <laughs> Oğlum aklıma çok komik video geldi lan. Belki sana atarım, o videoyu koyarsın ha.
Ya bir renk dedim ama renk dedim olmaz ki ya. <laughs> Sese bak.
Ya olmaz ama.
Hatice getir. Hatice amına koyayım seni.
<laughs> Oğlum parmaklarım acıdı lan.
Oğlum ben sen bana anladım, klavye yumruk atarak <laughs> işliyor artık.
<laughs> Parmaklar evrim geçirdi.
3 metre boyunca bir parmak var, sırça parmağı 3 metre falan.
<laughs>
Orta parmağı düşünemiyorum anasını, evin boyu kadar falan var.
Adam bir neler gidecekse.
Oha o parmağın senin bir yerine girdiğini düşünemiyorum. Ağızdan sokuyor böyle bir bağırsağa kadar gidiyor.
Düşünsene bir adamın sadece serçe parmağının 3 metre olduğunu. Bir adamın boyu zaten 3 metre değil anasını.
<laughs>
<laughs>
Allah Muharrem ölüyor Muharrem.
Geber. Oğlum ne
Muharrem! Muharrem!
yapıyorsun lan seni?
Kritikten öldüm ha.
Kaç eldir.
Muharrem'in amına koyayım. Lan benim bir şey
Ya benim bugün babam öldü lan. Babam, babam ya, babam.
Baba!
Babanın amına koyayım.
Nasıl?
Takır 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 takır.
Vardı bir dakika.
Bana ne? Neyse. Oğlum niye Batlion'u öldürüyorlar la bunlar da?
Oğlum adamlar FBI çıktı, FBI çıktı Rıza baba.
FBI den den den. Neyse, müziği aklıma gelmedi.
Yapmasaydın olurdu. Aga bir dakika vurma. Şu zımbırtı çalışıyor mu istedik ki ya? Oğlum o nasıl çalışıyor şu? Şu sağ üstteki var ya, şu sağ üstteki nasıl çalışıyor? Bir dakika lan hemen bir bakayım ayarlarına kontrolle.
Ne lan? Mod mu?
Ha mod. Bir dakika lan. Bir dakika ben bunu durdurayım da öyle bakayım. Geldik gençler, bu videomuz da bu kadardı. Güldük eğlendik diyorsanız like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Çünkü daha sık bu eğlenceli montajlı videolar için uğraşmam gerekiyor ve ben bunları görünce çok mutlu oluyorum. Yani mutluluk da insana mutluluk veriyor yani, değil mi Yetişin?
Evet, çok mantıklı cümle.
Yani çok mantıklı cümle. Hadi bir el daha gidelim de o sana öyle yapsın yani.
Hadi.
Size şimdiden söyleyelim, video kapanıyor ya, haberiniz olsun. Sonra demeyin video ne kapandı. 10 dakikalık videoya girdi anasını. Render mender üşenmiyorum da anasını upload var ya ölüm. Bir videoyu 3 kere renderlayan insanız anasını. Bugün şey yaptım kanka, böyle bazı render var. Öyle artık amına koyayım.
<laughs>
Neyse gençler, görüşürüz dediklerimi tekrar başta izleyebilirsiniz çünkü çok komik bir şey oldu yani bana göre.
Ya.
Bay bay.